Yine harika bir tarifle sizlerleyiz. Çıtır pirinç üstü tavuk. iki su bardağı haşlanmış pirinç, iki yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı tuz, kızartmak için sıvı yağa ihtiyacımız var. Tavuk için dört yüz gram kuşbaşı doğranmış tavuk göğsü, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı toz kırmızı biber, bir yemek kaşığı sıvı yağ. Sos için üç yemek kaşığı mayonez, üç yemek kaşığı krema, üç yemek kaşığı ketçap, üzeri için de bir tatlı kaşığı susama ihtiyacımız var. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Hadi gelin başlayalım. Bir poşetim var. Ama önce şu haşlanmış fazla kalan pirincim var. Şimdi sushi yaparken de böyle e, pirinç sirkesi falan kullanırız ya. Ben hemen buna biraz pirinç, beyaz sirke ilave etmek istiyorum. Şöyle biraz beyaz sirkemi ilave ettim. Şöyle bir de harmanlıyorum. Şimdi güzel bir böyle diri diri bir hamurumuz olacak. Şu an ekmeğimizi hazırlıyoruz. Bakın kıvamı aldıktan sonra elime de yapışmıyor. Bunu bir kabın içine streç serip şekil verebilirsiniz. Ama ben biraz daha pratiği seviyorum. Pratik olmayı seviyorum. Hanımların da e, bence en çok istediği bu. Çok bulaşık çıkmayacak. Çok vakit kaybetmeyeceğiz. Bir buzluk poşeti kullanıyorum. Buzluk poşetimin altını kestim. Şimdi hemen elimi birazcık silmek istiyorum. Poşetim çok kirlenmesin. Çalışırken de sıkıntı yaşamayayım. Poşetimizin kenarlarını da açtık. Bakın şöyle güzel basıyorum. Poşetimden şöyle de şekil vereceğim. Şöyle kenarlara kenarlara gidiyorum. Bakın tezgahımı da kirletmiyorum. Bir kap kirletmiyorum. Sadece tek bir buzluk poşetiyle istediğim gibi şekil vereceğim. Şöyle bir kare elde etmek istiyorum şu an ben. Şöyle bir e, aparatınız varsa bakın şununla da hemen sıyırabilirsiniz. Bunların plastikleri de var. Ee, onlar bu durumlarda daha kurtarıcı. Ben bununla yaparsam poşeti yırtma ihtimalim çok yüksek. O yüzden poşetimi yırtmadan şekil vermek istiyorum.
Evet. Şöyle biraz daha. Elimle de kontrol ediyorum. Acaba pirincin neresi yüksek, neresi ince kaldı diye. Fire vermeden pirinçlerimi, şöyle pirinç ekmeklerimi güzel şekillendireceğim. Evet, şimdi benim pirinç kekim hazır. Şöyle poşetimin kenarlarını da kapattım. Ne yapıyorum? Bunu hemen biraz dinlenmeye alıyorum. Yani dolaba gönderiyoruz. Dolapta da yer bulabilirsek. Ve yine geldim. Hemen bıçağımı alıyorum. Ve bir tava daha çıkartıyoruz. Şöyle küçük bir tavaya ihtiyacımız var. Evet. Diğer tavamın altını da yakıyorum. Şimdi biraz geniş bir tavaya ihtiyacım var. O pirinç ekmeklerimi biraz kızartacağım. Onları bir çıtırdatmam lazım. Ama onlar şu an dinleniyorlar. Yağını ısıtıyorum. O arada hemen küçük bir tavada ocağımı yaktım. Ocağım ısınacak. O arada ben ne yapacağım? Hemen bir tavuk göğsümü doğramak istiyorum. Evet, şimdi bunları da biraz küçülteceğim. Çünkü ekmek üstü olacağı için çok büyük tavuklara ihtiyacımız yok. Minik minik tavuklara ihtiyacım var. Şöyle. Piştiği zaman da ufalacak. Evet, tavalarım da ısınıyor şu an. Yani yeni sezonda şu porselen tezgah benim çok hoşuma gitti ama hala daha böyle bir ilk anda diyorum ki eyvah çizilecek, aman bir zarar görecek diye bir içim hop ediyor. Hani derler ya, malcanın yongası. Benim pinti, benim pinti yapımcım ne dedi? Feda olsun sana porselen tezgah dedi. Yenisini yaparız, sponsorumuz yenisini gönderir. Yani ama ge- ge- gerek var mı? Hayır, yok. Biz kendi malımızı nasıl özen gösteriyorsak hediye de olsa bana göre kıymetli, değerli.
Şöyle tavuklarımı da hazırladım. Ama bu tavuğum fazla gelecek. Ne yapıyorum? Bunu kaldırıyorum. Bunu başka bir tarifte değerlendiriyorum. Fatma abla, tavuğumu <laughs> sana vereyim. Fatma ablayı görmüyoruz. Beni görün, Fatma ablayı görmeyin. Şimdi şöyle bir kontrol ediyorum bakın. on saniye elinizi bu tavanın üstünde tutuyorsanız tavanız ısınmamıştır. Ama on saniye tutamıyorsanız tavanız ısınmıştır. Bakın hemen cızırdadı. Bir parçayı da içine düşürdüm. Hemen onu da alacağım buradan. Evet. Şimdi ne yapacağım? Bir parça sıvı yağ eklemek istiyorum. Çok minik, çok az. Şöyle tavuklarımı sallayarak biraz soteleyeceğim. O arada ne yapalım hanımlar? Hadi gelin şu güzel ketçap, mayonez, kremayla olan sosumuzu hazırlayalım. Ya şöyle yine seviyorum gold'u. Böyle minik bir e, gold çaydanlığım var, sosluğum var. Şöyle hemen tezgahımı da bir alacağım. Bir tane de kaşık alalım. Tekrar bir tavuğumuzu soteleyelim. Fatma abla beni kesecek. Şimdi şöyle kremamı aldım. Neden bunda hazırladım sosu? İnanın bana bu çaydanlığı hani böyle ortaya çıkartmak için değil. Sadece şu çaydanlığın kısmı, ağız kısmı minik sosu istediğimiz gibi rahat rahat dökebilelim diye. En son ketçabımı da ekledim. Şöyle güzel karıştırıyorum. Sos inanılmaz güzel oldu. Şöyle kapattık. Sosumuzu kenara aldık. Hemen tavuklarımıza geçelim. Tavuklarımız da böyle e, hazır olmaya başlıyor. Bir tane değil yani, birkaç tane düştü. Ben dedim ya Fatma abla beni kesecek. Ama ne yapıyorum? Hemen ortadan yok etmem lazım. Şöyle alıyorum, çaktırmadan alıyorum.
Fatma abla, Fatma abla Allah'tan şu an beni görmüyor. Sesimi duyuyor mu? Duyuyordur mutlaka. Şimdi Yüksel dedi ki o tavukları ne yapacaksın? Neden tencereye dahil olmadı? Şimdi biz ocağı temizlerken bir sürü kimyasal kullanıyoruz. Ne kadar durlarsak durlayalım o kimyasallar mutlaka kalıyor, kalıntı bırakıyor. Bu yüzden e, ocağa düşen hiçbir şeyi tencerenin içine dahil etmiyorum. Zararlı. Tezgaha düşmüş olsaydı evet dahil ederdim. Şimdi tavuğumu birazcık böyle renklendirmek istiyorum. Ne bırakacağız? Biraz kırmızı toz biber. Sonra biraz tuz. İşte artık o lezzetlendirme aşamasına geldik. Çok fazla e, tavuğa da tuz kullanmıyorum. Neden? Çünkü mayonez, ketçap yeteri kadar tuzu, e, tatlısı her şey yerinde. O yüzden birazcık tuz ekledik. Bize yeterli gelecek. Şimdi hemen bir kaşık bulmak istiyorum. Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi hanımlar? Böyle düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ee, bazen e, aklıma şey geliyor. Ya da size de böyle fikrinizi sorayım, ne dersiniz? Mutfakta, burada, stüdyoda benle yemek yapmak ister misiniz? Şimdi eğer evetse lütfen hemen sosyal medya hesabımıza geçelim. Bugünkü postun altına yazalım. Evet, yemek yapmak istiyorum ama yine şu teklifi de sunuyorum. İstediğiniz bir yemeği sizinle burada aynı tezgahta sohbet ederek yapalım. Ne dersiniz? O zaman hadi bakalım doğru sosyal medya hesaplarına mesajlar, yorumlar başlasın. Şu istekleri bir görelim. Şöyle biraz karıştırıyorum. Artık tavuğumun suyu da kalmadı. Çok az yağ ilave etmiştim. Ama ne istiyorum? Tavuğumu biraz daha lezzetlendirmek istiyorum. Şöyle bir parça da tereyağı bırakıyorum. Tereyağsız bir mutfak düşünemiyorum galiba. Tereyağımı da şuraya bırakayım. Şimdi biz tavuklarımızı soteledik. Tavuklarımız hazır. Şurada biraz da susamımız var. O da hazır. E şimdi biz yağımızı da ısıttık. Bize böyle kızgın güzel bir yağ lazımdı. Ne yaptık? Biz pirinç dilimlerimizi, ekmeklerimizi dolaba koyduk. Hemen alıyorum. Şöyle tezgahımı aldım. Ne yapıyorum? Şöyle poşetimi kurtardım. Bakın poşetimi açıyorum. Ta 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 tam. Biraz önce düzlediğim hamur kesme aparatımla şöyle bir daha sotemi karıştıracağım. Bakın tereyağı da eklendiği zaman nasıl güzel gözüküyor. Öyle güzel kıvamlı bir suyu var ki tabii tereyağının bir bağlama özelliği var. Şöyle Ekmek dilimlerimi biz ne yaptık? Kalan pirinçlerimizi değerlendirdik. Böyle ekmek üstü lezzet gibi pirinç üstü lezzet hazırlıyoruz. Şimdi bakın hemen bunu ısıttığım, çok kızgın olan yağımın içine bırakıyorum. Dedim ya, eğer yağımızı iyi ısıtmazsak ya kızartacağımız ürün dağılacaktır ya da çok fazla yağ çekecektir. E biz bunları istemiyoruz. Ne emeğimiz zayi olsun ne de lezzetimiz bozulsun. Evet. Şimdi hemen pirinç ekmeklerimiz de kızarsın. Şuraları da toparlayayım. Fatma abla, Fatma ablayı üzmeyelim. Bakın tavuklarım da hazır. Bir dakika daha istiyorum ocakta kalsın. O arada bir de tadına bakmak istiyorum. Bu aralarda iştahım açıldı. Normalde çok yemek yapınca iştahım kapanıyordu. Bu aralar nedense iştahım açılıyor. Gerçekten çok lezzetli. Ve altını kapatıyorum. Altının kapanma zamanı gelmiş. Diyor ki artık biz iyiyiz. Biz tam kıvamındayız. Bizi bu sıcaktan, bu ateşten kurtar. Ben de ne yaptım? Kurtardım. Şimdi biraz daha peçete alıyorum. Bu arada peçetelerime de Oktay sponsor. Sağ olsun, onu da çok seviyorum. Yine dediğim gibi restoranda her zaman e, böyle sırtımda, arkamda oldular. Bana destek oluyorlar. E, peçetelere de onlar sponsor olduğu için ben böyle bol bol kullanıyorum. Teşekkürlerimi ediyorum. En sevdiğim arkadaşımdan bir tanesi kendisi. Bir tane tabak bulacağım hemen sevgili hanımlar. Ve tabağımı da aldım. Şöyle üzerine peçeteyi de bırakıyorum. Neden? Çünkü o pirinç ekmeklerin biraz da yağını bırakmasını istiyorum. Hiç yağı kalmasın istiyorum. Şimdi pirinçlerimiz kızardığı zaman böyle çıtır çıtır olacaklar. Dedim ya, biz pilavı seviyoruz Türk halkı olarak. Tavuğu da seviyoruz. Hele tavuklu pilav dediğimiz zaman mevlütlerimizde, düğünlerimizde, sünnetlerimizde ille bir tavuklu pilavımız vardır. Şimdi biz o pilavı biraz çıtır yaptık. Yine tavuğu biraz soslandırdık, kullandık. E dediğim gibi Uzak Doğu'da, Asya mutfağında çok fazla yapılıyor ama biz bunu biraz Türk usulü yaptık. Şöyle birazcık alt üst edelim. Yüksel burada kes. Kes, bunun kızarmasını bekleyeceğiz ya. Tamam, hadi atayım.
Hazır mısınız? Evet sevgili izleyiciler, sevgili hanımlar. Şimdi pirinç ekmeklerimiz kızarıyor. Tavuk sotemiz hazır. E sosumuz da hazır. Bir değerlendirme yemeği diyebiliriz. Değerlendirilebilecek malzemeleri de sizle paylaştım. Ama böyle çıtır pirinç üstünde tavuk soteler hazırladık. Biraz uzak doğu Asya mutfağına gittik. Üzerindeki sosu susamıyla inanılmaz lezzetli ama çıtır çıtır olması başka bir lezzet yaratıyor.